60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 24 Kasım günlerden Perşembe. Öğretmenler Günü ve başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin ben Öğretmenler Günü kutlamak istiyorum. Gerçekten çok değerlisiniz. Teşekkür ediyoruz bizlere eğittiğiniz için diyelim. Ve şimdi FINTR ile haftanın fintech gündemine bir bakalım.
Finansal İnovasyon ve Teknoloji Derneği haftanın fintech gündemini sunar.
Hemen Sinem Cantürk'e gitmek istiyorum. KPMG Fintech ve Dijital Finans Lideri. Merhabalar, hoş geldiniz Sinem Hanım.
Merhabalar Zeliha Hanım, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii fintech yatırımlarından bahsetmek isterim ben ama globalde fintech yatırımlarının görünümüyle başlamak isterim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. 2022 senesine değinmeden önce birazcık bir geçen seneyi hatırlayalım istiyorum ben de. Çünkü geçen sene aslında bir önceki senenin böyle %55 üstüne çıktığımız, çok iyimserlikle tamamladığımız çok başarılı bir fintech senesiydi bizim için yatırımlara baktığımızda. Toplamda da ilk yarı yıl itibariyle 111,2 milyar dolarlık bir yatırım hacmine ulaşmıştık. Ve bu iyimser görünümün aslında 2022'de de devam edeceğini biz öngörmüştük ve gene büyük bir olasılıkla böyle bir zirve görürüz, bir rekora imza atarız diye öngörmüştük ama maalesef 2022 global anlamda böyle bir sene olmadı. Gerçi sadece fintech yatırımları açısından değil, genel olarak dünyanın içinden geçtiği duruma baktığımızda farklı sektörlerde de maalesef aynı değerleri görüyor durumdayız. Bir kere şu anda büyük bir savaş var dünyada. Rusya-Ukrayna savaşı halen devam ediyor. Öngördüğümüzden de daha uzun süredir maalesef devam ediyor. Gene öngördüğümüzden daha uzun bir süredir dünya ve özellikle de teknoloji dünyası tedarik zinciri sorununu yaşıyor. Yüksek enflasyonla mücadele ediyoruz. Yüksek faizlerle mücadele ediyoruz. İşte buna bağlı olarak dalgalı bir döviz kuru içerisinde gidiyoruz. Ve tabii ki bu da 2021 senesindeki o biraz daha iyimser olan ortamı ne yazık ki daha durağan ve de belirsiz bir ortama bizleri sürükledi. Tabii ki yatırımcıları ve bunun sonucunda da fintech yatırım dünyasında birazcık durağan bir döneme itti. Bunun sonucu olarak da biz bu sene 2022'deki ilk yarı yıl sonuçlarına baktığımızda geçen senenin üzerine geçemediğimizi, hatta işte 3,5 milyar dolar kadar geride kaldığımızı, 107,8 milyar dolarla tamamladığımızı görüyoruz. Küresel anlamdaki yatırımlara baktığımızda.
Bu yatırımları birazcık hani daha detay bilgi vermek adına bir bölgesel olarak sizlere aktarmak istiyorum. Biz KPMG olarak yaptığımız Pulse of Fintech araştırmasını biliyorsunuz, sizinle de çok sayıda program yaptık zaten. 2016'dan beri bu araştırmayı yapıyoruz ve 3 ana bölgede takip ediyoruz yatırımları. Bir tanesi Amerika, bir tanesi Avrupa, EMEA bölgesi, bir tanesi Asya Pasifik. Hem Amerika'da hem Avrupa'da bu büyük resimle, yani toplam resimle paralel bir şekilde hafif düşüşler olduğunu görüyoruz geçen seneye göre. Asya Pasifik'e baktığımızda ise bir rekora imza attığımızı görüyoruz pozitif anlamda ve geçtiğimiz senelere göre çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Bu tabii bizi hani biraz daha detay araştırmaya itti. Çünkü iki bölgede düşüş varken Asya Pasifik'te niye çok ciddi oranda bir rekora imza atıldı diye. Aslında bunun da gerçekleşmiş olan iki tane Avustralya'da, bir tane de Japonya'da gerçekleşmiş olan mega satın almalar, mega yatırımlar nedeniyle böyle çok ciddi bir orana yükseldiğini fark ediyoruz. Dolayısıyla eğer bu üç işlemi de yatırımı da içeriden çıkartırsak Asya Pasifik'te de diğer bölgelerde olduğu gibi bir düşüş gözlemledik.
Evet.
Bölgeleri biraz daha ülkelere de açmak istedim ben. Dediğim gibi 2016'dan beri biz bu araştırmayı yapıyoruz ve 2016'da ilk yaptığımızda böyle ilk 10 en büyük işleme baktığımızda 7-8 tane işlemi hep Amerika'dan görürdük o Silikon Vadisi etkisiyle. Fakat ondan sonra seneler içerisinde bu ülke yelpazesinin çok genişlediğini gördük. Ve bu sene 2022'deki yatırımlara baktığımızda da böyle 5-6 ülkeye yaygınlaştığını gördük.
Evet.
Bu da aslında fintech pazarının ne kadar artık geniş bir coğrafyaya yayıldığını ve de gerçekten ülkelerin hepsinde takip edilen bir konu olduğunu bize gösterdi.
Evet.
En öne çıkan segmentler dersek de ödemeler, kripto para ve de regülasyon teknolojilerini söyleyebilirim.
Şimdi bir de KPMG Türkiye olarak FINTR ile işbirliğiyle Dijital Finansın Öncüleri isimli bir ödül programınız var. Biraz da bundan da çok az bir detay almak isterim. Buyurun.
Çok memnun olurum. Çok gurur duyduğumuz, çok da heyecanlı olduğumuz bir ödül programı. Dijital finansın öncüleri, sizin de bahsettiğiniz gibi bu sene ilk defa gerçekleştiriyoruz. 13 Ekim'de lansmanını yaptık ve 9 Aralık tarihine kadar da aslında başvuruları kabul ediyor oluyoruz. Biz bu ödül programını iki tane ana kategoride, iki tane ana segmentte tasarladık. Bir tanesi bankalara özel, bir tanesi fintechlere özel. Bankalara özel inovasyona en açık banka ödülünü vermeyi planlıyoruz. Fintechler için de globalleşmeye en açık Fintech ödülünü vereceğiz. Tabii bu ödülü bizim tasarlamamız FINTR ile birlikte nedeni aslında fintech pazarının hacminin bütün dünyada geldiği noktayı Türkiye olarak da biraz altını çizmek ve buradaki ekosistemi hem küresel anlamda hem Türkiye'de biraz daha ayakları yere basar bir hale getirmekti. Katılımlar son sürat hakikaten devam ediyor. Çok yoğun bir katılım alıyoruz. Biz de çok memnun olduk. Başvuruları da 9 Aralık tarihine kadar halen almaya devam edeceğiz. Eğer hani başvurmak isteyen olursa Google'dan dijital finansın öncüleri yazarsa hemen karşısına geliyor veya kpmg.com.tr adresine girerse görebilir.
Evet.
Başvuru tamamen ücretsiz. Çok değerli de bir 6 kişilik jürimiz var. Gerçekten konusunda uzman kişiler. Yani ben varım. FINTR Yönetim Kurulu Başkanı Demet Hanım var. Demet Zübeyroğlu.
Evet.
CCW Teknoloji Yatırım Fonu'nun kurucusu Adem Bey var.
Evet.
Bahçeşehir Üniversitesi'nden Bora Bey var.
Hı hı.
Ceylan Hanım var, eski Boğaziçi'li ve İzmir Ekonomi'den de sevgili Coşkun Hocamız var.
Peki.
8 Şubat 2023 tarihinde İstanbul Fintech Week'te de kazananımızı büyük bir organizasyonla kazananlarımızı diyeyim daha doğrusu açıklıyor olacağız.
Evet. Pekala Sinem Hanım, çok teşekkür ediyorum ben size verdiğiniz bilgiler için. Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Finansal İnovasyon ve Teknoloji Derneği haftanın fintech gündemini sundu.
Hemen Allah.